Zâlikel kitap. Normalde burada kullanılan zaman edatı şu kitap demesi gerekirken ama zâlikel kitaba nasıl bir anlam veriliyor? Bu kitap. Bu kadar yakınınızda olan kitap. Hemen böyle buluşabileceğiniz, bütünleşebileceğiniz, kaynaşabileceğiniz, havasına girebileceğiniz bir kitap. Uzağınızda tutmayacağınız bir kitap. İçselleştirebileceğiniz bir kitap. Şüphelere mahal bırakmayan bir kitap. İşte bu kitaba karşı önce bir ciddiyet serf etmemiz lazım. Bir sadakat sınavından geçmemiz gerekiyor. Bir samimiyet ispatı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu olduğu zaman hüden lil muttaqin. Bu kitap muttakiler için hidayet rehberi olduğu görülecektir. İhdine sıratal mustakim derken hidayet istedik ya, istikamet istedik. İşte sizin hidayetiniz ve istikametiniz bu kitapla mümkündür. Bu kitapta saklıdır, bu kitapla sizlere sunulmuştur.